Aa, <laughs> bayramda geldi ayol. Ay, benim bir Cevdet eniştem vardı. Her bayramda ona giderdik. Elini öperdik, avuç avuç çikolata yerdik. Bayram olunca hep o eniştemi hatırlarım. Canım ayol.
Ya benim de bir büyük dayım vardı. Hepimizi toplar, hikayeler anlatır. Sonra da en çok kendi gülerdi böyle göbeğini hoplata hoplata. <laughs> Ay canım benim ya. Biz dayıma çok hayrandık.
Ben de bayramları dört gözle beklerdim canım. Hakkı enişteye gideceğiz. <laughs> Elini öpeceğiz. Başımı okşayacak. Belki harçlık verecek. Belki bir mendil verecek diye. Ah be Hakkı enişte.
Aa, arkadaşlar, bizim evin eniştesi de benim, biliyor musunuz?
Ne?
Gerçekten. Burhan enişte. Aslı, Sacit, bir de Makbule. Ben onların büyüğüyüm. Geleneksel kokan, tatlı Burhan eniştesiyim.
<laughs> Burhancığım, olay göbeğini hoplatarak gülmek değil canım.
Mesela Cevdet eniştemin evi lavanta kolonyası kokardı. Duvardaki resimleri, kristal şekerliği asla unutamam.
Bu gençler beni ileride her zaman hatırlayacaklar. Ve diyecekler ki bir Burhan enişte vardı diyecekler. Ne tatlı adamdı diyecekler. Yosun kokardı diyecekler. Hikayeleri anlatırdı. Saçlarımızı okşardı diyecekler. Ah diyecekler, o eski bayramlar bambaşkaydı diyecekler.
Burhan, hayırdır ya? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Kubilay Bey, bir an kendi anlattıklarımdan dolayı etkilendim herhalde. Ondan dolayı bir duygularım çıktı ortaya. Of! Burhan enişte. Ne kadar tatlı bir adamdım ben.
Aslı, Burhan Bey kaçta işten çıktı?
6:30-7 filandı galiba, niye?
Hayır, saat 9 oldu halen ta ortada yok da.
Aslı, seni Osman Bey aramış değil mi?
Aa, nereden biliyorsun anne?
Şahika söylemiş Makbule'ye, Makbule de bana söyledi. <laughs> Ne dedi? Sana kırgın falan değil, değil mi?
İyi akşamlar Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri. İyi akşamlar. Burhan enişteniz geldi. <laughs>
Nerede kaldınız Burhan Bey?
Ah, sorma, ofiste işlerim biraz uzadı da.
Demek ofiste işler biraz uzadı ha? Meşaz alındı.
Aslı, hoş bulduk yerim.
Hoş geldin Enes.
Ah yo yo, elimi öpeceksin ama.
Efendim?
Hoş geldin Burhan enişte diyeceksin, elini öpeceksin, alnına koyacaksın. İhtiyar, bunlara aile büyüğüne nasıl davranılır öğretmediniz mi siz?
Burhan Bey siz yine nasıl bir manyaklık peşindesiniz ya? Niye elinizi öpüyorum ben?
Ama ben senin Burhan eniştenin aile büyüğünüm. Onun için öp eniştenin elini.
Ya Burhan Bey benden sadece 4 yaş büyüksünüz siz.
Ya düşün bak, sen görmedin o yılları. Ben çocukken televizyon yoktu biliyor musun?
Ben çocukken de yeni gelmişti, ne var?
Ah işte sizin jenerasyon hayatta bilmez bu konuları. Bayramda elimi öpmeye soytime geldiğin zaman o televizyonsuz yılları uzun uzun anlatmak isterim. Ne hatıralar, ne hatıralar.
Bayramda elinizi öpmeye gelmeyeceğim Burhan Bey.
Ha, şeker ikram edeceğim ama.
Şeker yemem ben.
Aa, niye canım, bahşiş versin?
İstemez.
Aa, mendil.
Ay Burhan Bey!
Aa, Burhan enişte diyor ama lütfen bana. Vay Sacit geldi. Gel gel. Vay vay vay. Ne kadar da boyatıyor bu değil mi? Vay anasını. Gel gel buraya gel. Maşallah maşallah maşallah. Koskoca adam oldu bu ha. Değil mi? Koskoca adam oldu.
Neyin peşinde bu yine?
Sen şimdi okulu ne yaptın? Bitirdin mi?
Yo, okuldan ayrıldım ben.
Ne? Ne zaman?
13 yıl önce.
Ya İfot okula gitmedi mi bu?
Ay okumadı şekerim. Ailesi o kadar masraf edip Londra'ya yolladı. Bir sene kaldı, okula bile uğramamış, bir kıza aşık olmuş geldi.
Ya yenge 13 yıl önce oldu bunlar.
Ah işte. O yıllarda bu çocukların başlarında Burhan enişteleri olsaydı bu çocuklar böyle ziyan olur muydu? Hadi Sacit, şimdi içeriye git, elini yüzünü yıka, hoş geldin yavrum.
Bu ne?
Elini öpecekmişiz, yeni moda.
Ben senin eniştenim Sacit.
Ben el öpmem, el kırarım Burhan. Benim dostum ölmez, hasmım yaşamaz.
Ya herkes ayrı bir deli bu evde. Allah sonumuzu hayretsin.
İnşallah. Tabii. Tabii.
Bak böyle, şimdi bak bu çocuklar için hazırladığım mendiller ve bunlar da bayram bahşişleri, görüyor musun? Şimdi bak ne yapacağım? Hemen şuraya geçiyorum. Buraya oturacağım. Ondan sonrasında çocuklar gelecek dizimin dibine. Ben onlara hikayeler, hikayeler, hikayeler anlatacağım. Onlar da her bayramda beni hatırlayacaklar.
Allah'ım ya, ne güzel bir ortam hazırlamışsınız Burhan Bey. Ay çikolatalar, oyuncaklar, bahşişler, mendiller, aman da aman da aman. Kime bunlar ha? Mahallenin çocukları mı gelecek?
Ya ailenin bir de apartmanın çocukları gelecek.
Kim onlar?
İşte kim olacak? Sacit gelir, ondan sonrası Aslı gelir, Cesur gelir, Zeynep gelir, Nilay gelir, bir de falan gelir.
Burhan Bey, onların en küçüğü Nilay ve 20 yaşında.
Ama olsun. Onlar Burhan eniştelerinin gözünde hala küçücük bir sosuk. Üzme tatlı zanını. Gel.
İyi bayramlar Burhan abi.
Ah canım, ah ah ah. Oh, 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 oh. Hoş geldin, hoş geldin. Yalnız bana Burhan enişte de lütfen.
Ha, benim için fark etmez. Yani bahşişimi alayım da ben.
He?
Burhan enişte iyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım, iyi bayramlar. Oh, el öpenlerin çok olsun, berhudar ol. Ay sen ne kadar böyle büyüdün, kocaman kız oldun ya. Kaça gidiyorsun?
Ha, gitmiyorum ki, oku oku nereye kadar? Evleneceğim ben.
Ah çok güzel bir düşünce. Şeker yer misin?
Ha yok yok, ben bahşişimi alıp hemen gitsem.
Hemen mi?
Ha, babam koyunu kesecekmiş, bıçaklar bilenecek, yardım et dediydi de.
Koyun ya, kim kesecek, o mu kesecekmiş koyunu?
Çok kızmış koyuna, elini ısırmış galiba.
Adoli.
Ya işte böyle. Burhan enişte bahşişi şey yapsak?
He. Dur hemen halledeyim. Al canım. Ah güzel kızım, iyi bayramlar sana. Belki kulağını kapattığım için duymuyor olabilirsin ama... bak şöyle daha iyi duyulabilir. Bayramın neşesi olarak <laughs> hatırla beni.
Bayramın cimrisi olarak hatırlasam. Ya 1 lira bahşiş mi olur Burhan enişte? Onca elini öptüm. Ayıp denen bir şey var ya.
Oh, hiç moralimi bozmadım. Gerizekalı. Bu küçükken de böyleydi ya. Antipatik, gerizekalı. Bir 5 dakika oturmadın. 100 dolar verecektim sana. Gerizekalı. Aa, böyle. Ah.
Bayramlar Aslı'cığım.
Makbule abla. İyi
Mutluluklar.
İyi
bayramlar.
Babacığım.
bayramlar, nice nice bayramlara.
İyi bayramlar. Oh, oh canım.
Ya çocuğum. İyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım.
İyi bayramlar. Ay Burhan Bey.
Kızım.
İyi bayramlar.
Canım iyi bayramlar.
Makbule iyi bayramlar. İyi bayramlar yiyorum.
İyi bayramlar Burhan abi. Oldu.
Ne demek şimdi bu?
Bayram tebriği işte.
Elimi öpecektin ya.
Hiç öyle bir şey demedim ben.
Aa, Burhan enişte deyip elimi öpecektin ya.
Bir kere bunu siz kendiniz uydurdunuz Burhan Bey.
Ya niye böyle oluyor? Allah'ım ya Rabbim, Sacit ortalıklarda yok. Kapıcıların çocuklarından bir tek gerizekalı Nilay geliyor. Ben böyle hazırlanmamıştım ama.
Hazırlanmasaydınız Burhan Bey ne yapalım ya?
Aslı, sana enişten olarak emrediyorum. Benim soyetime geleceksin, elimi öpeceksin, şeker yiyeceksin. Benim tatlı bayram hikayelerimi dinleyeceksin. Gelecekte de Burhan eniştem vardı diye hatırlayacaksın, ciksin.
Yok ya. Ne bu enişte menişte bir havalara sokuyorsunuz kendinizi ya? Ne eniştesi? Bir kere siz çok gençsiniz.
Senden yaşlıyım ben.
Hikayeleriniz de hiçbir şeye benzemiyor.
Nasıl benzemeyi? Mesela ben kardeşimle böyle bayramda kavurma yeme yarışması yapmıştık da ondan sonra beraber kusmuştuk. <laughs>
Ay.
Burhan Bey bir kere o Volkan'la benim hikayem. Onu ben size anlatmıştım.
Aa, hadi ya. <laughs> Ho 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 hoy. Bak, senin anlattığın hikayeyi ben tekrar sana anlatıyorum ve böylece unutulmaz bir bayram anısı daha oluyor. Ho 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 hoy.
Ya böyle saçma sapan gülüp ho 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 göbek hoplatmakla olmuyor bu işler Burhan Bey. Eniştelik böyle bir şey değil.
Ba enişte dersen daha doğru olur.
Demem.
Hadi be hacı be.
Ay ver be kızım, tutturdu artık.
Ay demeyeceğim baba ya.
Peki son teklif. Enişte deme, elim öp.
Asla.
Hadi be hacı be. Hadi yapışır be.
Ay öpüver Aslı'cığım, özenmiş işte çocuk.
Ya anne istemiyorum, öpmeyeceğim. Siz de tutturmayın lütfen. Bakın Burhan Bey, bu bayram bir problem çıkmasın aramızda. Her şey iyi olsun. Biraz sonra misafir gelecek.
Hadi elimi, hazır elimi çek.
Misafire karşı.
Aa! Ay kızım burnu gitti ayol.
Ne oldu ki ya?
Allah'ım ya.
Ama istemeden oldu. Gerçekten istemeden oldu. Güzel güzel elimi öpseydim böyle bir şey olmayacaktı ama.
Burhan Bey çıksanıza benim hayatımdan. Çıkın hayatımdan ya.
Ben sadece unutulmaz bir enişte olmak istemiştim.
Unutulmaz olacaksınız zaten. Çünkü sizin yüzünüzden hayatımdaki en kötü bayramı geçiriyorum şu anda. Sizi hiç unutmayacağım. Her bayramda nefretle hatırlayacağım.
Ay Aslı'cığım buz koy, misafir gelecek.
Ay istemeden oldu İfo.
Ay kardeşciğizim sana diyorum omzunda paltoyla gezme şunu giy diye bak üşüttün işte.
Koyun kaçmış.
Kaçmış mı? Aa!
Ne? Dolly mi kaçmış? Allah'ım herkes terk ediyor. Kimse bana yanaşmıyor. Niye gitmedi? Ben bayramı böyle hayal etmemiştim ki. Böyle istememiştim.
Benim bayağı sesim gidiyor ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.